Selamlar arkadaşlar, hayırlı sabahlar hepinize. Yeni uykudan kalktık vallahi, dünden geldim buraya kadar. Müşteriye yirmi kilometrem var. Petroldayım. Görüyorsunuz hala boşluk devam ediyor. <clears throat> Kalabalık yok yani, hala sakin. Güzel de uyumuşum burada. Burası A on üçün üzerinde bir, e, bir istasyon. Şöyle göstereyim size. Total, Total istasyonu. Kahvemizi aldık. Kahve aldım kendime. Kolonyadan da elimize yüzümüze ne sürdük. Vallahi kalktık işte, güzel uyumuşum. Kaçta gel-, geldim buraya? Saat saat onudu herhalde. Ona doğru geldim buraya. Şimdi zamanım var. Dün e, sekreterle görüşmüştüm işte, saat ondan önce gitme hacı demişti. Öyle olunca zamanımız var. Bura e, yani yükü boşaltacağım yere on beş dakika, on beş dakikada varırım oraya. İşte dokuz buçuktan sonra başlarım nasip olursa. Saatimi kurduydum yatarım diye de yine de saat yedide işte yeni kalktım, saat sekize geliyor herhalde. yedi buçuk mu sekiz mi? Hepinize hayırlı günler dilerim işte. Ama yükümüzü indirelim bari. Bugün Perşembe. Nasipse bugün evimize döneriz İnşallah. Zaten mazot da yarıdan aşağı indi. Her halükarda depoya uğramam lazım. Mazotu fullemem lazım. Gerçi e, bugünkü yükü eğer bizim oralara yakın bir yerse belki ya direkt oraya giderim. Oradan sonra cuma günü cuma günden dönerim depoya, bilmiyorum, bakalım. Kolonyayı değiştirmem lazım. Bu pek yine de iyi kötü iş görüyor da böyle has kolonyalar var ya, şöyle limonlu ne böyle, onlardan bir tane almam lazım.
Bu hafta e, yani yoğun geçmedi. Sakin. Çok sakin geçti yani, ne diyeyim. Mesela bugünkü gibi dokuz buçukta başladım bugün. Dün dokuzu yirmi geçe başladım. Ee, evvelki gün salı sabah e, sabah hiç çalışmadım. Pazartesi akşam işi bitirdim. Ta ki salı öğlen üçe kadar. Yani molaları güzel yaptık bu hafta. Zaten pazartesi akşamı takoyu da bozdum biraz yani bir sebepten dolayı. on beş saati geçtim. Yükü indirince bayağı zaman e, geçti. Dartıldılar ne bileyim yani. Orada biraz takoyu bozduk. Ee, en azından polis kontrol ederse bakar ki yani benim şöyle bir düşüncem var. Takoyu mesela bir gün bir sebepten bozdun saatini. Ertesi günkü ve ertesi haftalara en azından molaları güzel yap ki fazladan bile yap ki adam der ki ya şurada bir hata yaptı ama öbürkü günleri fazla fazla mola verdi. Onu da ona sayar ya. <laughs> İnşallah adamın yani bu da polisin insafına kalmış bir şey aslında yani. O kadar kesin öyle olacak diye bir şey yok da polisin insafına kalmış bir şey. Bakalım. Evet. Size bir video daha yapak bugün ya böyle. Daha saat erken dediğim gibi. Kalktık. Az sonra bir evimine bir temizlik yaparım ben yine. Daha dün temizledim ama yine biraz temizlik yaparız. Hafta bitti. Bugün perşembe olunca hafta bitti benim için. Yani öyle sayarım. Şuna bak ya, ne kadar sakin. Otobantlar var ya. Ama benim şöyle bir şey dikkatimi çekti. Geçen haberlerde e, Marsilya'ya gösteriyorlardı. Marsilya'nın durumunu gösteriyorlardı. Orada e, arkadaşım biri, genç bir arkadaş böyle Faslıydı herhalde. Orada Arap çok. E, bu durum şeye iyi geldi diyor. Yani hava kirliliğine iyi geldi diyor. Düşünsenize yüzde elli fazlası olur da bence. Ben yüzde elli diyorum en az. Araç e, yolda e, araç var yani yolda. yüzde elli az var. O da demektir ki hava kirliliği yüzde elli düştü yani. Geçen bizim öğretmenle konuştum. Kendi de söyledi. Gerçekten dışarıya bir bakıyorum diyor balkondan. Hava daha bir güzel. Böyle daha bir hoş görünüyor diyor. Net görünüyor diyor. Ee, bu taraf iyi oldu yani bence. En azından hava kirliliğine e, bir, bir nevi dur demiş olduk yani. Yani bu pencereden bakacak olursak iyi oldu bence. Şöyle akşam geç geldiğim için tır parkı az ileride görüyorsun. Şurada bir tır var da. Zaten bir tarafı da tamirde. Şimdi oraya yetişemem diye, yani yetişemem dedim. Orada yer olmaz diye buraya direkt kamyonların şu sol taraftaki petrol arabaları için de görüyorsunuz. Burası da tırlar için. Ee, hemen şuraya sağ tarafa yanaştım ya, işte burada durdum. Yani bu koronavirüs dedik de belki ne bilelim bu konuda e, iyi bir şey çıktı bence yani. Hayırlısı. İşte tek dileğimiz şu da var. Ee, nasıl diyeyim? Bir ay sonra Ramazan ayı başlıyor. Aynı. Tam bir ay mı kaldı aşağı yukarı? Bir ay kaldı herhalde. Tabii ki herhalde çoğunun da düşüncesi budur. Yani benim şahsen o. İnşallah diyorum. Ee, yani camilerimize kavuşuruz. Teravihimizi böyle rahat rahat kılarız. Bir ay sonra ortalık sakinleşir. İnşallah geçer. Ümidiyle e, dua ediyoruz. Yoksa yoksa biraz daha beklenecek. Yapacak bir şey yok. İnşallah. Bakalım. Hayırlısı. Çocukların sınavları var. Ee, dün kendi abimle konuşuyordum da. Çocukların sınavları herhalde normal tarihte geçeceğimiş. Yani onlara bir özellik göstereceklermiş. Gerçi bunları televizyonlarda e, gösterirler, anladılar da. Daha o zaman o aşamaya gelmedik.
Ya işte nasıl desem, buna da insan alışıyor ya. Yani yine diyorum, benim şöyle bir görüşüm var. Ortalık biraz sakinleşti. Bir de bir noktaya daha dokunmak istiyorum. Şoförler olarak çok affedersiniz ama önemli bir nokta. Mesela bugünkü gibi. Gerçi bazı yine bazı değişik yerler oluyor da onu geçeceğim. Şu andaki bulunduğum petrol mesela. Şimdi gittim ben bir elimi yüzümü yıkadım. Tuvalete girdim. Affedersiniz yani şey olarak konuşacağım yani net. Tuvaletleri tertemiz. Pırıl pırıl. Yani e, gerçi gün başlangıcı da bir nevi bunun üzerine de daha bir düşmüş oldular. E, kötü mü oldu? İyi oldu. Çünkü bu malum bu tuvalet yani bu otoban kenarındaki istasyonları günlük düşünecek olursak hani milyonlar milyonlar demeyeyim de binlerce insanlar girip çıkıyor. İşte alışverişlerini yapıyorlar, kahvelerini alıyorlar. Benim gibi e, tuvalet ihtiyaçları var, duş ihtiyaçları var derken yani e, şu arabalar acayip hoşuma gidiyor benim ya. Bakın iki tane var. Biri solda, biri sağda. Görüyor musunuz? Bak. İkisi aynı değil ama. Soldaki biraz daha uzun. beş bin sekiz. Sağdaki de üç bin sekiz. Tam da aynı renk. Şu soldaki beş bin sekizlerin yedi kişilikleri var. Yani biraz ucuz olsa o araba da kafama yatıyor da. Sıla yolu için ne dersiniz? İyi araba olur mu? <laughs> Bakalım elimizdeki arabalar, arabayı satabilirsek e, Peugeot'a gideriz belki. Gerekirse bir Peugeot'a uğrarız. Benim arkadaş var Mehmet. Onun da var bir tane beş yüz sekiz var Peugeot. Onun bir de tanıdığı var. Orada çalışan bir tanıdığı var. Ee, o vasıtayla bakarsınız biz de bir Peugeot çekerik yani. Hayır, hoş araba. Ben üç bin sekizden bir tane kullandım. Benim araba e, san, e, tamir için garaja bırakmıştım. Öyle olunca benim sigorta araba e, veriyor bana. Yani idareten. Kendi aracımı alana kadar. Bana da e, verdiler yani yaklaşık sıfır bir araba üç bin sekiz. Onu bir kullandım. Hoşuma gitti yani. Hatta o hafta bir cumaya gittim geldim. E, beş bin sekizlerde biraz daha uzun. Ön lamba aynı, arka lamba da aynı ama uzatılmış şeklinde kasa. Sanki sanki tutmuşsun da çekmişsin gibi şöyle. Bakalım. Nasip.
Neyse arkadaşlar, ne diyorsunuz ya? Pek dediğim gibi o olaylar geçer inşallah. Dün videomda söylemiştim de. Ee, yalnız bir abonem düştü. Zaten abonemiz çok değildi. Birisi gitti ya. <laughs> Ya bir bırakmayın beni yolda ya. altmış dokuzdan altmış sekize düşmüşüm. Neyse, sağlık olsun. Önemli değil. Valla bizim halimiz böyle. Dediğim gibi molamızı fazlası yapacağız. Yani bir on iki saat mola yaparım ben burada şimdi. Ondan sonra devam ederiz. Hmm, kahveyi de soğutmuşuz. Çoktan belli şekerli içmiyordum. Şekerli istedim. Onda kaşık vermedi. Dibinde kaldı şeker. İnşallah ya her şey yani bir bilim adamı demeyeyim de öyle gibi bir şey aynen böyle televizyonda anlatıyor. E, hayallerinizi bırakmayın diyor. Yani böyle e, bugünlerde bile ileriyi düşünün işte bu geçerse ben şuraya giderim, çocuklarımla dolaşırım, annemle babamla dolaşırım inşallah, ne bileyim bir parka giderim, orada bir çay demlerim, otururum, yani böyle bir şeyiniz olsun. E, hedef olsun böyle amaç. İnsana böyle bir neşe getirir yani. Biz de öyle e, düşünüyoruz bakalım, diyoruz inşallah bugünler geçer. E, camilerimize kavuşuruz, toplumumuza kavuşuruz. Böyle arkadaşlarla tekrar sohbet ederiz. Bakalım. Hmm. Dibinde hep şeker kalmış ya. Şekerli tarafı içtik. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Bugün işte Perşembe günlerden demiştik. Ayın yirmi altısı. Ee, bizim firmadan da çalışmayanlar varmış herhalde. Başka bir arkadaşla konuşuyordum ya, izin alanlar veya bilmiyorum istirahate mi çekildiler artık. Bize şu anda dur e, şeysi yok. Demedikleri müddetçe de ben devam ederim yani, ben durmam. Bu hafta gibi sakin haftalarım bile olsa e, ya ne bileyim yani şimdi evde kalmayla da olmuyor. Yine de biraz çalışırız, günlük sekiz dokuz saat yaparız. E, çahır döner. Evdekiler e, bir kişi eksik olsun, onlar rahat rahat dinlensinler, oynasınlar çocuklar. Çocuklarımı da öpüyorum buradan. Gözlerinden. Eşime de selam. Anneme selam. Abime, kardeşlerime, herkese, tanıyan bütün arkadaşlara, dostlara selamlar olsun buradan. Şoförcü Hacı elli'den.
Böyle bizim beklele, beklemelerimiz meşhur zaten. Söylerim bazı. Oğlum ben kocuğu almadım zannettim. Kocuk şuradaymış. Bugün ayın yirmi altısı, şeyi doldurayım da kağıdımı. Onu da doldurayım. Yani yola çıkmadan önce. Dün tam yatacağım hemen şu sol tarafıma. Bir gürültü, bir ses lan dedim. Baya yakın yani. Dedim lan kim bu yani, bir normal bir araba mı durdu? Adamlar hava almak için, dinlenmek için. Baktım polis arabaları. Bir vardı herhalde bir dört beş tane polis arabası vardı. Ee, adamlar hazar normal biraz dolandılar. Çünkü bayağı kontrol var bu ara arkadaşlar. Yani şaha maha ceza yiyen arkadaşlar olmuş. Duydum biraz. Onun, onun için diyorum yani bunu hani kafasal şey yapacağız yani, tamam. Dışarıya çıkmayacağız. Devlet böyle diyorsa dışarıya çıkılmayacak yani. Dışarıya çıkılmayacak. Herkes evinde kalacak. Aa, evin içinde beş kişi ise bir kişi çıkacak. Alışverişi yapıp gelecek. Bu böyle olursa yoğunluğu düşünün, çoğunluğu düşünün. Ee, inşallah bu şey, bu durumu atlatırız böyle. Zaten istenen de bu. Yapmamız gereken de bu. Ee, bakalım. Ama vallahi demin ki söylediğim gibi hani yemin etme gibi olmasın. Geçen videomu izledim de kendime diyorum ben de sürekli ağız alışkanlığı aslında güzel bir şey değil de yemin etmek. Hava güzel görünüyor. Tertemiz böyle. Böyle daha bir nefes almış gibi yani. Belki alakası yoktur da bana öyle gibi geliyor ve de geçen söylediğim gibi öğretmenimiz de öyle söyleyince şöyle daha bir dikkat ettim de. Size öyle gelmiyor mu ya şöyle baktıkça? Gerçi normal e, hava da. Bir de bakın ya ne kadar az araba var, bakın şu karşıda bak. Karşıdaki otoban mesela Paris Le Havre otobanı. Paris, Rouen, Le Havre, Caen A on üç otobanı. Paris solda kalıyor. Bu sağ tarafta Le Havre tarafına doğru gidiyor. Ben mesela sağa doğru döneceğim. İlerideki çıkıştan da çıkacağım yani. yirmi beş kilometre var müşteriye. Buranın ismi Aire de Morainvilliers Nord. Burada çok yattım. Burada yattım. Karşı tarafta yattım. Yani bilmediğimiz istasyonlar değil.
Mazot fiyatları da bakın bu ara. Burada biraz pahalı olur da aslında bura bile düştü arkadaşlar. Bakın normal mazot gazual e, ikincisi, birinci değil de ikinci aşağıdan giderken, aşağıdan yani bakarak bir euro kırk beş. Öbürü Excellion bir elli üç. Normalde bu otoban kenarlarında daha pahalı olur. Mesela bizim oralarda normal köylülerde daha ucuz. Bayağı düştü. Bu ara mazot da düştü. Neyse arkadaşlar, hepinize hayırlı günler dilerim. Kalktık işte, normal bir kahvemizi içtik, kahvaltı. Ekmeğim var biraz, peynirim var, biraz bir şeyler belki chips var. Ee, normal bir kahvaltı usulü bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ya da az sonra bir fırın bulursam oradan bir poğaça tarzı, kruvasan bir şeyler alırım. Hayırlısı. Bu video bayağı uzun oldu. yirmi dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim hepinize. Çok çok selamlar herkese. Annemin ellerinden öperim. Öptüm annem seni. Kendine iyi bak. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.